Yusuf Kaplan, hedef, Türkiye'nin kuşatılması ve savaşa itilerek boğulması olabilir mi? Yeni bir dünya kurulacak mı, kurulabilecek mi? Eğer kurulacaksa barışla mı, savaşla mı kurulacak? Önümüzdeki süreçte izini sürmemiz gereken büyük soru, asıl sorun bu. Üç ülke yirmi birinci yüzyılın ikinci yarısını belirleyecek gibi görünüyor: Rusya, Çin ve Türkiye. Son çeyrek yüzyıla yakından baktığımızda, A B D'nin, Avrupa'nın her alanda gerilediğini, Rusya'nın ve Çin'in ise başta ekonomik ve siyasi alanlar olmak üzere, askeri ve stratejik alanlarda da çok büyük mesafeler kat ettiğini görüyoruz. Ve bu arada Türkiye, savunma sanayisinde ihracat yapacak, batılı yüksek teknolojiye dayalı silahlar üreten ülkelerle yarışacak kadar büyük mesafe kat etti, Karabağ'da bir haftada ne yapabileceğini gösterdi hem Rusya'ya hem Avrupa'ya hem de Amerika ve tabii Çin'e. A B D'nin ve Avrupa'nın taşralılaşması. Önce Amerika ve Avrupa'ya bakalım, kısaca. Amerikan gücü geriliyor, Amerika, taşralılaşacak, Kuzey Amerika coğrafyasına hapsolacak. Elbette bu kolay olmayacak ama kültürel ve felsefi olarak Amerika'nın Batı uygarlığını tek başına temsil etme gücü de, derinliği de yok. Bu yoz, sığ, yüzeysel ve insanı hız, haz ve ayartının kölesi yaparak özgürlüğünü yok edici postmodern kültürle insanlığın önünü açacak bir teklif sunamaz dünyaya Amerika. Avrupa, birleşecekken dağılma sürecine girdi. İngiltere'nin A B'den çıkması, hem Avrupa Birliği projesine büyük darbe vurdu hem de Avrupa'yı taşralılaşmanın eşiğine fırlattı. Postmodern felsefenin daha derinlikli ayağı, kıta Avrupası felsefesi, felsefi tıkanmanın ve ontolojik yok oluşun ilanı açık açık. Amerika hız, haz ve ayartı rejimi postmodern demokratik rejimle pasif nihilizme, Avrupa ise postmodern izafileşmenin tanrı fikrini, hakikati, insanın kendisini ve tabiatı devre dışı bırakmasıyla gittikçe içine kapanan taşralı demokratik rejimle aktif nihilizme teslim. Ruhlarını yitiren Rusya ve Çin geliyor mu gerçekten? Rusya, özellikle son on yılda çok büyük stratejik atılım gerçekleştirdi, Çin de hakeza. Rusya, Suriye'ye yerleşti öncelikle. Libya'da, ben de varım, dedi. Çin'le derin stratejik, askeri ve ekonomik anlaşmalar imzaladı. Çin, yalnızca çeyrek asırda değil yarım asırda, hem bütün Asya'ya hem Afrika'ya hem de Orta Doğu'ya yerleşti. Dünyanın bütün stratejik kaynaklarını kontrol edebilecek konuma ulaşmak için sessiz ama derinden geliyor Çin. Rusya ve Çin, geliyorlar ama yok olmaya geliyorlar. İnsanlığın eşiğine sürüklendiği bu pasif nihilizm, deizm ve aktif nihilizm, ateizm açmazının ötesinde yeni bir medeniyet fikri, yeni bir dünya tasavvuru, insanca, hakça ve sulhün hakim olacağı yeni bir dünya sunmuyorlar bize. İkisi de kapitalizmin nevzuhur ve şımarık köleleri, insanlığın önünü açacak derin bir maneviyat ve yüce bir sanat dünyası sunan Rus ruhu da, insanlığa insanlığın kendini olgunlaştırma, kendini, zaaflarını terbiye ederek aşma kadim geleneklerini armağan edecek Çin ruhu da çoktan tarih oldu.
İngilizler ve Yahudiler arasında. Bu arada İngiltere'yi atlamayalım. İngiltere'nin bir ruhu olmadı hiçbir zaman. Oyunları, tezgahları oldu. Şimdi de alttan alta geliyor. Orta Doğu'nun, Hint-Pakistan alt kıtasının sınırlarını ve sorunlarını İngilizler belirlediler. İslam coğrafyası buralar. Bu coğrafyalarda İngilizlerin ne tür hesaplar peşinde olduğunu anlayamazsanız, İngilizlerin tehlikelerinden emin olamazsınız. Şimdi Çin'e de yerleşti İngilizler, İpek Yolu projesiyle. Çin'de asıl güç Yahudilerde. Rusya'da da öyle. Macron'u kelimenin tam anlamıyla paspas yapan, Macron'la kedi fare oyunu oynar gibi oynayan yeni Rus çarı Putin'in Netanyahu'nun önünde nasıl el pençe divan durduğunu da unutmayalım. Yahudi gücü, kapitalizm üzerinden Çin'i kuşattı. Parmağında oynatıyor Çin'i. Çin'i İslam dünyasının başına bela edecek. Çin'in Doğu Türkistan'daki zulümlerine bakın, Çin'in nasıl acımasız, barbar bir güç kölesi, ne, zulüm makinasına dönüşmeye teşne bir vahşi güç olduğunu göreceksiniz. Hedef Türkiye mi? Şu aşamada, Türkiye'nin Çin'le, Rusya'yla, İngiltere'yle, İran'la ve tabii A B D ve A B ülkeleriyle kurduğu ilişkilerde yakın tarihimizde ilk defa inisiyatifin bizde olduğu, Türkiye'de olduğu bir dış politika stratejisi geliştirdiğimizi düşünüyorum. Her yerdeyiz ve hepsiyle az çok kendimizi merkeze alarak ilişki kuruyoruz. Son haftalarda Rusya ile Ukrayna arasında tırmanan savaş geriliminde Türkiye'nin Ukrayna ile kurduğu ilişkinin ne kadar stratejik bir ilişki olduğu daha iyi anlaşılmış olmalı. Batı medyası, Karadeniz Savaşı çıkması için yalan haber üretiyor. A B D, olayları tırmandırıyor ama muhtemelen savaş filan olmayacak. İşin arkasında Soros mu var, acaba? Asıl soru şu, hedef, Türkiye'nin kuşatılması ve savaşa itilerek boğulması olabilir mi? Bu soruyu asla yabana atmayalım. Türkiye, hiç olmadığı kadar güçlü geliyor ve bir asır içinde bölgenin dengelerini altüst edecek tarihi bir sıçrama gerçekleştirebilir. Türkiye'nin sanki hedef Türkiye'ymiş gibi hazırlık yapması ve asla bir savaşa girmemesi çok önemli. Eğer Rusya-Ukrayna kapışmasında Türkiye savaşa sürüklenirse, parçalanır, Allah muhafaza. Vesselam.